Sevgili arkadaşım, şimdi de soyutlaştırma yapacağım. Başarının anahtarı çok çalışmak. Anahtar kelimesi nasıl bir kavramdır? Somut bir kavramdır, öyle değil mi? Peki bu cümlede ben gerçek manada anahtardan mı bahsediyorum? Hayır. Ne yaptım anahtarı? Somut değil, şu an soyut anlamda kullandım, öyle değil mi? O zaman şu an ben anahtar kelimesini bu cümlede ne yaptım arkadaşım? Soyutlaştırdım. Normalde, normalde anahtar somut bir kavramken cümleyi okuduğumda buradaki anahtarın benim bildiğim anahtar olmadığını gördüm. Burada soyut bir anahtardan bahsediyor. Soyut bir şeyden bahsediyor. Anahtarı ne yaptım? Soyutlaştırdım. Bu işi yapmak yürek ister. Yürek nasıl bir kelimedir? Gerçekte somut. Kasaba git, yarım kilo yürek al, adam çıkartır sana doğrar verir. Yürek. Yürek, kalp somuttur. Peki burada kastedilen şey cesaret mi? Ben o zaman burada yürek kelimesini ne yaptım arkadaşım? Soyutlaştırdım. Bunu anlamak için tabii cümleyi bir zahmet okumanız gerekiyor. Bu konuda başka yollara başvuralım. Yol. Yol gerçekte somut mu? Evet. Burada yöntem, metot. Bundan bahsediyor. Yani ne yaptın? Soyutlaştırdın. Bu arada bir şey daha hatırlatayım size. Metot, bak. Etüt, metot, geçit. Bu üç kelime ünlüyle başlayan ek aldığında <coughs> yumuşar. Çok alır, çok yaşa Semih'ciğim.
Teşekkür ederim.
Etüt, ünlüyle başlayan ek aldı. Etüdü diyeceksin, tamam mı? Metot, ünlüyle başlayan ek aldı. Metodu. Geçit, ünlüyle başlayan ek aldı. Geçidi. Mesela yaya geçidi diyorsun. Alt geçit. Alt e, geçidi diyorsun, tamam mı? Zigana geçidi diyorsun. Bak unutma. Unutma. Zigana geçidi. Yumuşatacaksın bunu. Geçidinde diyeceksin. Dikkat et buna. Sende hiç kafa yokmuş. Kafa somut bir kelime mi? Gerçekte evet. Peki burada kastedilen şey akıl, zeka değil mi? Yani soyut bir kavram yerine kullandım mı? Kafayı ne yaptım ben bu cümlede? Soyutlaştırdım. Buraya gel. Gençlerde yazarlık tohumu. Tohum nasıl bir kelimedir? Somut. Peki ben burada ilham gibi düşündüm değil mi? Soyut bir kavrammış gibi düşündüm. Tohumu ne yaptım? Soyutlaştırdım.
Ülkemiz dikenli virajlı yollardan geçiyor. Arkadaşlar bu dikenli virajlı yol nasıldır? Somuttur ama burada kastedilen soyut bir anlam. Ne yaptım? Dikenli virajlı yolu soyutlaştırdım. Soğuk tavırları bizi rahatsız etti. Soğuk. Gerçekte somut bir kelimeyken bu cümlede ne yaptım arkadaşım? Soğuk tavır diyerek soğuk kelimesini bu cümlede soyutlaştırdım. Önemliydi bu. Şimdi size başka ne söyleyebilirim bununla alakalı? Başarının anahtarı, belirtili isim tamlaması. Başarı kelimesi türemiş bir kelimedir. Başarı kelimesinin kökü baştır. Baş. Baş isim köküdür. Baştan başarmak. Başarmaktan başarı. İki tane yapım eki. Ne kaynaştırma harfi. ın in tamlayan eki. Başarının anahtarı ı nedir? İyilik eki. Çalışmaktaki makmek nedir arkadaşım? Fiilimsi. Yüklemi fiilimsi mi? Fiilimsi ekleri fiilden isim yapan eklerdir. Yüklem fiilimsi ise bu ne cümlesidir? İsim cümlesidir. İsim cümlesidir. Tamam mı? Yüklemine göre isim cümlesi. Peki ne kadar çalışmak çok. O da zarftır. Miktar zarfı. Bu işi. İş nedir? İsim. Bu iş deyince oradaki bu nedir? İşaret sıfatı. Neyi yapmak yürek ister? Bu işi. Neyi kimi sorusuna yanıt aldığında oradaki i ne ekidir? Belirtme ekidir. Belirtme. Yapmak. Makmek nedir? İsim fiil. Fiilimsi. Unutma. Fiilimsiler yapım ekidir. Fiilden isim yapar. Yürek ister. Bu konuda işaret sıfatıdır bu. D'da, D'da bulunma durum ekidir. Başka yol dediğinde başka belgisiz sıfattır. Başvuralım. Başvurmak. Öngörmek, alıkoymak, varsaymak, vazgeçmek, başvurmak. Anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Başvurmak birleşik fiildir. Yapısını sorarsa birleşik fiil. Hadi bir daha hatırla. Öngörmek, alıkoymak, varsaymak, vazgeçmek, başvurmak. Nasıl yazılır bunlar? Bitişik. Yapıları neymiş? Anlamca kaynaşmış birleşik. Peki başvuralım deyince A nedir? İstek. İstek ki peki. Lım nedir? Biz. Biz başvuralım. O da kişi eki. Yapısı birleşik. Sende hiç, hiç Kesinlik bildiren bir kelime mi? Hadi hatırlayalım. Kesinlik, olasılık, yaklaşıklık, yineleme, istek bildiren kelimeler durum zarfıdır. Kesinlik, hiç, asla, mutlaka, katiyen, şüphesiz. Olasılık, belki, galiba, herhalde. Yaklaşıklık, takriben, takriben, aşağı yukarı, hemen hemen. Yineleme, yine, gene, gine. Dilek, inşallah, keşke. Bunlar durum zarfıdır, durum. Unutma, altını çizip sana türü sorulduğunda durum zarfı diyeceksin. Sende hiç kafa yokmuş, yok imiş. Bu ne? Ek eylem. Kaç görevi var ek eylemin? İki. Ya isme geliyor ya da kip ekinden sonra gelip birleşik zaman yapıyor. Kip ekinden sonra gelip de birleşik zaman oluşturmayan bir tane ek eylem vardı. O da neydi? Dır. Dır kip ekinden sonra gelir ama birleşik zaman asla kabul edilmez. Tamam, unutma. Gençlerde yazarlık tohumu belirtisiz bir ad tamlamasıdır. Ne tohumu? Yazarlık tohumu. Bu nedir arkadaşım? İyelik eki. İsim tamlamalarındaki tamlanan eki her zaman iyeliktir. Vardı, var idi. Bu yine nedir? Ek eylem. Ülkemiz dikenli, virajlı yollardan. Yol isim mi? Nasıl yol? Dikenli. Nasıl yol? Virajlı. İsme nasıl sorusu sorulduğunda niteleme sıfatı bulunur. Bir isim, bir tane isim birden çok sözcükle ne oldu? Nitelendi. Nitelendi diyorsa niteleme sıfatı, belirtildi diyorsa belirtme sıfatı aranır. Belirtme sıfatları nelerdir? İşaret, sayı, belgisiz soru. Belirtildi diyorsa, isim belirtildi diyorsa belirtme sıfatı. İsim nitelendi diyorsa niteleme sıfatı. Geçiyor, bunu da söyledik. Soğuk tavır niteleme sıfatıdır. Biz kişi zamiridir. Ben, sen, o, biz, siz, onlar kişi zamiridir. Bir de kişi zamirleri içinde dönüşlülük zamiri vardı. Kendi, kendi. Arkadaşlar bu konuyu ben kendim hazırladım dediğinde bu bir anlatım bozukluğu değildir. Ben kendim deyince cümlenin anlamını ne yapıyorum? Pekiştiriyorum. Kendi görevi de budur zaten. Cümleyi kuvvetlendirmek, pekiştirmektir. Anlatım bozukluğu sayılmaz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir zamir başka bir zamir tarafından pekiştirilmektedir dediğinde ben kendim, sen kendin gibi bir şey arayabilirsin. Rahatsız etmek yüklemi birleşik bir fiildir. Yardımcı eylemle oluşan birleşik bir fiildir. Şahane bir konu tekrarıydı. Bence beğenebilirsin, tamam mı? Takipte kal.